Bugün sizlerle birlikte Casillas alacağız. Ko beyaz kovboy şapkasından da alacağız. Daha bir iki tane daha şeyimiz var. Kovboy şapkasını alıyoruz. Bakalım ne? Bakalım kovboy şapkası açma yerinden ne çıkacak? Ondan sonra açıyoruz. Hmm, ortadakini mi açsak? Yandakini açıyoruz. Açtık. Para çıkar inşallah. Açıyoruz. İşte bu. seksen dokuzluk en iyisi çıktı. Bir de İtalyan. Ben onu İtalyan takımıma koyarım. Şimdi şimdi büfeye gideceğiz. Biraz sonra. Büfeye gidiyoruz. Büfede Casillas'ı alacağız. Casillas burada. Gördüğünüz gibi adamlar. Casillas geldi. Casillas geldi. Bu Casillas'ı çok uzun zamandır bekliyordum. En sonunda Casillas'ı aldım. Bir de markette satılmıyor. İspanyol. Benim benim defansım da İspanyol. Birleşirler onlar. Şimdi bakalım takım, takımımıza ekliyoruz onu. Takım yüz on gen. İnşallah yüz iki ya da yüz bir gen olur. Çünkü doksan sekizlik adam koyuyoruz. Şimdi D G'ye baktık. D G'ye. D G'yi değiştiriyoruz. Casillas geldi. Düştü çünkü artı yapmadık ona. Bilgi bilgi. Şimdi onu yükselteceğiz seviyesine. Buradan altı milyon param var zaten. yedi milyon neredeyse. Yükseltiyoruz. Bakalım kaçmış? beş yüz kırk yedi tane var. Bu belki sekiz ya da dokuz olur. doksan sekizlik. En büyük adamım bu oldu şu ana kadar. doksan sekizlik çünkü doksan altılık şey vardı. Real Madrid'in defansı vardı. Nacho. Bakalım şu anda beş oldu. Oha daha, e, daha dört yüz altmış sekiz mi? Bu dokuz olma şansı var ya da on. Ama olmayacak herhalde. Paralar gidiyor vallahi.
dokuz oldu. Bu telefon neden donuyor bilmiyorum. Heh. Ve on oldu. onda kaldı. Casillas'ı da aldık. on yaptık. Bakalım takımımızın gene kaç oldu? yüz sekiz. yüz on hala aynı, nasıl oluyor bu anlayamadım. Olsun. Bakıyoruz. yüz doksan en büyüğü bu. Bundan daha büyüğü yok. Kaleciyi değiştireceğiz galiba. Hmm, Casillas. Aldık Casillas'ı. Şimdilik bir tane daha paketimiz var. Tot S S F'de. Tot S S F'de. Paketi alacağız. Şimdi o açıldı. Şimdi buradan bir tane açacağız. Diğerleri on dört saat sonra açılacak. Merak ediyorum diğerleri ne çıkacak. İnşallah Agüero çıkar. Ya da yanında bir tane doksan beşlik kaleci var İngiltere. Aslında kaleci lazım değil de. Satabiliriz aslında kaleciyi. O çıkıyor mu? Hadi bir doksan üstü çıksın ya. seksen dokuzluk çıktı ya. Bugün de hep seksen dokuz çıkıyor zaten. Arkadaşlar şimdi şimdi oyuncularımızı gösteriyorum size. doksan dörtlük falan var. Bunlar bizim benim oyuncularım. Eğer güzelse like atın, abone olmayı unutmayın. Sunu bile aldım. Carvajal, De Gea, Sensi, Raman, Pellegrini, Abraham, Casillas'ı da aldık bugün sizlerle. Casillas doksan sekizlik olduğu için ilk başa geliyor.